It's too late. You're in the dark side. Don't make a
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Salı, Çarşamba, Perşembe maçlarından bahsedeceğim. Bayağı hafta içi, hafta sonu gibi bir hafta içi olacak. Güzel maçlar var. Beşiktaş'ın maçı var, Galatasaray maçı var, Fenerbahçe'nin maçı var. Bakalım bu maçlarda beklentilerimiz nasıl? Hafta sonu güzel geçti. Pazar videosu da gayet başarılı geçti. Cumartesi videosu da gayet başarılı geçti. Umarım kazanmışsınızdır arkadaşlar sizler de. O yüzden birer like atarsanız efendim, abone değilseniz abone olursanız harika olur. Onları da söyleyelim. Bu arada Trabzonspor maçında neler oluyor? Sesi kıstığım için tabii duyamıyorum. <laughs> Karşılıklı gol var bekliyorum. 1-0 şu an maç, Trabzonspor önde. Bakalım göreceğiz neler olacak. Evet. Like atmayı unutmayın. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bir de size Adana Demirspor Beşiktaş maçı skoru sorayım. Bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım. Bu arada en son hafta sonu 2 skor bilen arkadaşımızı katıl gruplarımıza aldık. Onu da söyleyeyim. Ve devam edelim. Diğer maçlardan bahsetmiyorum tek tek. Arka abi çok sıkılıyoruz falan filan demişler. Hemen salı günü maçlarıyla başlayalım o zaman. İstanbulspor Galatasaray maçı var mesela. İstanbulspor karşısında Galatasaray çok ağır bir favori bence. Zaten ligin de favorisi şu an Fenerbahçe ve Galatasaray olarak görünüyor. Beşiktaş da fena gitmiyor ama kadro derinliği açısından Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın daha önde olduğu belli. Yani bariz bir şekilde görünüyor. Galatasaray bence İstanbulspor'u rahatlıkla geçer diye düşünüyorum. Düz kazanırına 1.27 oran açmışlar. Bakın şu an 1.27. İşte 2 gün sonra yani yarın falan bu 1.21'e düşer. Hani erkenden fark edenler bu oranları alabilirler. Maç sonucu 2 ve 1.5 üstü 1.38. Bence İstanbulspor'u rahat yener Galatasaray diye düşünüyorum. Hatta şöyle onu da şunları kapatayım. Şunu anlattığın maç altta yazsın diyorsunuz. Onu da şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Bu arada ücretsiz Telegram grubumuz var. Biliyorsunuz Cuma günleri tüm gün oradayız. Onu da şöyle göstereyim. Kendi yorumun altına da bırakıyorum. Oradan muhakkak takip edin arkadaşlar. Oraya da kuponlar atıyorum biliyorsunuz. Cuma günleri de tüm gün orada oluyoruz diyelim. Onu da kapatalım. <clears throat> Devam edelim. İstanbulspor Galatasaray'ı çok uzatmaya gerek yok. Galatasaray bence çok ağır favori. Çok derin bir kadrosu var. Her şey yolunda gidiyor şu an. Ve bu maçı da kazanır diye düşünüyorum ki Fenerbahçe seriye bağlamışken onlar da kazanmak zorundalar.
Aynen Beşiktaş'ın da olduğu gibi. Evet, bugün yani salı günü aynı zamanda İsviçre'de Zürih ve Grasshoppers'ın maçı var. Zürih şu an ligde 3. sırada. Grasshoppers deplasmanlarda ve ligde çok iyi bir durumda değil. Deplasmanda bir beraberliği 2 mağlubiyeti var. Kendi evinde Zürih 2 galibiyet 1 beraberlikle devam ediyor. Bu sene iyi başlayan bir Zürih var. En son deplasmanda Lozan'la 0-0 berabere kaldı ama golü iptal oldu falan. Hani ben kazanır diye düşünüyordum. Kazanamadı maalesef. İlk yarıdan hatta golü attı. Ben de öyle düşünüyordum. Attı, iptal oldu. Üzüldüm, yıkıldım yani. Ama burada Zürih bence kazanır arkadaşlar. Maç sonucu 1'in oranı 1.48. Düz ana tahminimiz bu olur diye düşünüyorum. Grasshoppers'ın gerçekten gol yeme sıkıntısı var. Deplasmanda oynadığı 3 maçın ikisi 2.5 üstü olmuş. 3 maçının 3'ü karşılıklı gol var olmuş ama hiçbirini kazanamamış. Bu maçta da yine Grasshoppers gol atabilir mi? Evet, atabilir. Bütün maçları bu arada iki takımda da 1.5 üstü olmuş. Hani yurt dışından 1.5 üstü kupon yapanlar için de o şekilde önerebilirim. 2.5 üstü olur diye düşünüyorum maç. Kendi evinde oynadığı maçlarda da 2.5 üstü olmuş Zürih'in. Zürih kazanır ve 1.5 üstü 1.68. Düz kazanırı 1.48 şeklinde denenebilir. Ben karşılıklı gol var beklediğim için 2.5 üstü ve 1'de denenebilir. O da 2.08 oran arkadaşlar. İkinci yarılarında daha çok gol oluyor. Onu da söyleyelim. Hani Zürih'in ve Grasshoppers'ın. İkinci yarı 1, 1.77 mesela. Bu şekilde de deneyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi düz bir Zürih galibiyeti 2-1 gibi, 3-1 gibi bir Zürih galibiyeti bekliyorum bu maçtan arkadaşlar. Ona göre değerlendirmelerinizi yapabilirsiniz. Gelelim Fransa Ligi'nde Lille ile Reims'ın mücadelesine. Lille ligde kendi evinde oynadığı maçlarda fena gitmiyor. İyi bir kadroya sahip aslında. İşte Jonathan David. Bu arada Yusuf Yazıcı 2 golle katkı sağlıyor. Efendim Kabeya var, Andre Gomes falan. Yani güzel bir kadroya sahip ama bir türlü tam olarak o potansiyelini yansıtamıyor Lille henüz. Belki ligin ilerleyen safhalarında yansıtabilir diye düşünüyorum. Ama Reims'te de gerçekten iyi transferler var. Aynı zamanda çok golcü bir takım. Deplasmanda oynadığı maçların çoğu 5 maçının 4'ü, yani son oynadığı 5 maçın 4'ü karşılıklı gol var oldu. Herkese gol atabilecek bir takım Reims. Lille de atar ve Lille de atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var bekliyorum maçtan arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve üst de denenebilir diye düşünüyorum. Çünkü berabere biteceğini düşünmüyorum maçın. Karşılıklı gol üst 1.64, isteyen düz karşılıklı gol var da alabilir. Hani o daha mantıklı madem karşılıklı gol var bekliyoruz. 1.42 bunun oranı. Deplasman 1.5 üstünün oranı, yani Reims'in 2 gol atarı da riskli tercihim olacak. 2.44 orandan arkadaşlar. Reims çünkü gerçekten tehlikeli bir takım. Ekitike'yi sattılar mesela Paris Saint Germain'e 60-28 milyon euro mu öyle bir şeye sattılar. 2-3 tane çok iyi transfer yaptılar. Daremi gibi, Teuma gibi yetenekli oyuncular aldılar ki Teuma şu an takımın en golcü ismi. Bu arada Onuachu mu attı golü? Galiba Onuachu gol attı. Adam ne kadar uzun ya. Uzun olmasına rağmen ayaklarına çok hakim.
Bana Talisca'yı hatırlatıyor bazen. Yani boy açısından falan. <laughs> Evet, Daramy, Teuma, efendim Ito var mesela, Nakamura var. Yani yetenekli golcüleri var Reims'ın. İyi de geçiş hücumu yapıyorlar. O yüzden karşılıklı gol var. İdeal görünüyor bana Lille maçında. Gelelim Sevilla ile Almeria mücadelesine. Sevilla ligde çok kötü gidiyor arkadaşlar. Şu ana kadar bir galibiyet 2 mağlubiyetle devam ediyor. Bir beraberlik bir mağlubiyeti var Almeria'nın da. Almeria da pozitif oynuyor ama maç kazanmakta çok sıkıntı çekiyor. Gol atabiliyorlar ama maç kazanamıyorlar. Öne geçtikleri maçlarda bile geri düşüyorlar. Golcü bir takım ama dediğim gibi aynı zamanda defansif olarak sıkıntıları var. Sevilla'nın tam böyle kazanacağı maç aslına bakarsanız. Sevilla bu maçı büyük ihtimalle kazanır. Ama son dönemde ben Almeria maçlarına hep korner üst alıyorum. Çünkü Almeria'nın ortalama 5.7 korner kullandığını söyleyeyim deplasmanda. İçeride dışarıda 5'in üzerinde korner kullanıyor. Aynı şekilde Sevilla'nın da kendi evinde 5.8 ortalaması var şu ana kadar oynadığı maçlarda. Bu 3 maçta ortalama 5.8, neredeyse 6 korner kullanmış. O yüzden maçın 8.5 üstü korneri henüz açık değil. Açıldığında rahatlıkla değerlendirilebilir. Muhtemelen 1.30, 1.38 falan o civarlarda açarlar. Değerlendirilebilir. Maç sonucu 1 ve karşılıklı gol var bekliyorum. Yani Almeria çünkü herkese gol atabiliyor. Maç sonucu 1 düz 1.40 oran zaten. İsterseniz bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ana tahminim korner olacak. Onu bir daha net olarak söyleyeyim. Sürpriz tercihimde arkadaşlar maç sonucu 1 ve karşılıklı gol var. 2.32 orandan bu maçta. Ama dediğim gibi Sevilla kazanmaya daha yakın ki hazır böyle bir basamak üste çıkabileceği bir maç bu. O yüzden de bu maçı değerlendirir Sevilla diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Mallorca ile Barcelona'nın mücadelesi var. Barcelona'nın kazanına 1.37 oran açmışlar arkadaşlar. Bence rahat kazanır. 5 galibiyet 1 beraberlikle devam ediyor. 16 gol attı, 6 gol yedi şu ana kadar Barcelona. Mallorca 1 galibiyet 2 beraberlik 3 mağlubiyetle oynuyor totalde. İçeride 1 beraberlik 1 mağlubiyeti var. Muriç'le biliyorsunuz kamyon park etme savunması yapıyorlar. Muriç'i önde bırakıyorlar. İşte ona top atıyorlar. Muriç indirirse gol atarsa şeklinde bir oyun anlayışı var Mallorca'nın. Tamamen 4-5-1 gibi oynuyorlar. Hatta 4-6-0 gibi oynadıkları da söylenebilir. Çünkü Muriç de orta sahaya defansa kadar geliyor. Tamamen kapanacaklarını düşünüyorum. 4.5 altı ve 2 o şekilde de değerlendirilebilir. Çünkü az gol çıkacağını düşünüyorum. 4.5 altı ve 2 1.61 oran. Barcelona bu maçı kazanır ama 2 gol atar. Hani 2-1 belki. Yani Barcelona da gol yiyebilir sonuç olarak. Muriç var. <laughs> Ama tehlikeli bir takım Barcelona. Bu sene de şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi ki Real Madrid biraz Vinicius'un eksikliğinden dolayı sallantıda biliyorsunuz. Atletico Madrid'e de yenildiler.
O yüzden Barcelona burada bu puan farkı açma şansını değerlendirir diye düşünüyorum. Maç sonucu 1.37 düz denenebilir. Ana tahmin bu olur. Kazanır. Geçen Celta maçını mesela 2-0'dan geri dönerek son 10 dakikada geri dönerek kazandılar. Çok tehlikeli bir takım Barcelona gerçekten. Evet. <clears throat> Çarşamba günü maçlarına gelelim arkadaşlar. Çarşamba günü pardon. Tabii ki önce bir Adana Demirspor Beşiktaş maçı. Tabii ki. Önce bir çarşambada Catanzaro ile Cittadella maçı var. Catanzaro'yu takip ettiğimi biliyorsunuz zaten. Catanzaro'nun tam böyle kazanabileceği bir maç bence Cittadella maçı. Cittadella deplasmanda bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyor. Catanzaro kendi evinde bir maç kaybetti. Parma'ya 5-0 yenildi. Yani istatistiğe bakanlar o ne kadar çok gol yemiş diye düşünmesin. 3 maçta 6 gol yedi toplamda. Yani 2 maçta 1 gol yedi, 1 maçta 5 gol yedi Parma'dan. Cittadella da deplasmanda Parma'ya 2-0 yenilmişti mesela. Burada Catanzaro'nun kazanmasını bekliyorum. Sürpriz tercihim bu arkadaşlar. Maç sonucu 1 1.95 ya da maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 2.54 orandan Catanzaro galibiyeti riskli kuponlarda denenebilir. İtalya Serie B tahminimiz olsun bu da. Evet, gelelim çarşamba gününe. Çarşamba günü Adana Demirspor'la Beşiktaş maçı var. Bu maçta ilginç bir şey var biliyorsunuz. Adana Demirspor'da kaleci kırmızı kart görmüştü. İki tane transfer kaleci statü gereği oynayamıyor. Bu maç çünkü erteleme maçı olduğu için henüz transfer edilmemişlerdi o zaman. Kırmızı kart uygulanıyor bir sonraki maç mecburen. O yüzden 3 tane eksiği var Adana Demirspor'un. 3 tane kırmızı karttan dolayı. Aynı zamanda sakatlıklar var. Statü gereği oynayamayacak oyuncular var. Adana Demirspor bayağı handikaplı başlayacak. Bir tane Vedat Karakuş diye bir kalecisi var. 26 yaşında. Böyle maçlarda genelde bakın yani şans bulan kaleciler, dikkat edin işte genç kaleci neleri çıkardı falan filan öyle şeyler olur. Yani o yüzden tehlikeli buluyorum ben. Adana Demirspor'un kendi evinde zaten yani az kadroyla oynasa bence Beşiktaş'ı yener diye düşünüyorum ki kendi evinde iyi oynuyor Adana Demirspor. Ki 9 kişiyle neredeyse Kasımpaşa'yı 3-2 yenecekti, öyle söyleyeyim. Yani o kadar çok pozisyon buldu. 9 kişiyle Kasımpaşa 11 kişiyle savunmaya çekilip kapanıp bekledi. Yani öyle bir maç oldu. İzlediniz mi bilmiyorum Kasımpaşa maçını ama Adana Demirspor'un çok tehlikeli bir takım olduğunu gördük. Yusuf Sarı, işte Yusuf Yazıcıoğlu diyordum. Yusuf Erdoğan gibi, Belhanda gibi tehlikeli oyuncuları var. Muhakkak gol yiyor. Ben Adana Demirspor maçlarına karşılıklı gol var alıyorum. Bu maçta da Beşiktaş'tan gol yiyebilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var ve üst 1.44 orandan maçın ana tahmini olur bence. Ya da mesela 8.5 üstü korner falan da olabilir. Çok korner kullanabilen bir takım Adana Demirspor. Bu maçta bu kaleci handikapından dolayı, eksik oyunculardan dolayı deplasman 1.5 üstte denenebilir. Ama açıkçası ben yine de Adana Demirspor'un daha favori olduğunu düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ta bir takım sıkıntılar olduğu anlaşılıyor. Yani takımda bir uyum sorunu var.
Yani büyük ihtimalle bu işte transferlerle ilgili, yani içeride bitmesi gereken işte Salih Uçan'ın transferi gibi, işte ne bileyim Aboubakar ekstra zam istiyor. Diğer oyuncular işte o çok alıyor ben az alıyorum falan gibi böyle maddi sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda takım yani Beşiktaş yeniden seçime doğru gidiyor sanki. Yavaş yavaş böyle yeni adaylar falan ortaya çıkmaya başlıyor. Böyle durumlarda genelde takımlar bir sallanırlar. Genelde yeni şey gelirse, yönetim gelirse işte herkese paraları zamanında ödenir falan filan. Böyle maddi sıkıntılar olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ta. O yüzden de Beşiktaş'ı biraz daha az favori görüyorum son dönemlerde. Kayserispor'u yendiler mesela, ben karşılıklı gol var vermiştim ki öyle de oldu. 2-1 kazandı Beşiktaş ki Beşiktaş'ta olduğumu biliyorsunuz. Bu maçta da yine ben Adana Demirspor'un daha üstün gelebileceğini düşünüyorum. Ama ortaya karşılıklı gol var. 2.5 üstü alacağım maçta. Evet, devam edelim. Çok konuştum bu maçla ilgili. St. Gallen'le Young Boys'un mücadelesi var. İsviçre candır ya her zaman. İsviçre, Norveç. St. Gallen kendi evinde iyi bir takım. 3'te 3 ile devam ediyor kendi evinde. Ve bu kazandığı 3 maçın 3'ü de hem 2.5 üstü oldu hem karşılıklı gol var oldu. Young Boys'ta da daha önce oynadıkları maçlarda hep zaten kendi evinde olan kazanıyor ya da gol atabiliyor. Bu maçta da karşılıklı gol var üst bekliyorum. Düz karşılıklı gol varı 1.31. Bence maçın ana tahmini olur 1.31'den. Karşılıklı gol var ve maç sonucu 2. Young Boys'un daha tehlikeli bir takım olduğunu düşünüyorum. Riskli tercihim bu olacak. Karşılıklı gol var ve Young Boys kazanır. 3.07 oran. Ama düzü tabii ki karşılıklı gol var ve üst olur. 1.44 üst olur maç diye düşünüyorum. Ana tahmini almak isteyen de düz karşılıklı gol var alabilir maça. Devam edelim. İspanya La Liga'da Real Madrid'le Las Palmas mücadelesi var arkadaşlar. Real Madrid'in kazanması gereken bir maç. Las Palmas şu ana kadar deplasmanda oynadığı maçları kaybetti. 3'te 0'la devam ediyor. 3 maçı ama 3 maçın hepsinde 1-0 kaybetti arkadaşlar. Çok sıkı savunma yapıyorlar. Real Madrid uzaktan şutlarla gol bulabilir. Yani kazanır bence maçı. Maç sonucu 1 ve 4.5 altı alacağım bu yüzden. Bu ana tahminim olacak. Maç sonucu 1 ve 4.5 altı 1.50 oran. Yani 2 tane 3 tane atar sonra aktif dinlenmeye geçer diye düşünüyorum. Ya da 1-0 bitebilir maç. İlk yarı 0. Mesela ilk yarıları genelde 0 bitmiş Las Palmas'ın. İlk yarıları dayanıyorlar. Dakika 65'e 70'e kadar dayanıyorlar. Sonra bir gol yiyorlar. Real Madrid karşısında da dayanırlarsa ilk yarı 0, maç sonucu 1 tercihi de bu maçtaki riskli tercihim olacak arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirilebilir. Ya da mesela ilk yarı skor 0-0 gibi denenebilir. Ya da mesela iki skor deneyebilirsiniz. İlk yarı 0-0, ilk yarı 1-0 gibi böyle skor denemesi yapılabilecek bir maç olduğunu düşünüyorum. Real Madrid maçının. Dediğim gibi maç sonucu 1 ve 4.5 altıda ana tahminimiz olur.
Devam edelim. Villarreal ile Girona'nın mücadelesi var. Villarreal son dönemde çok kötü gidiyor. Pardon, şöyle yapayım. Çok kötü gidiyor. Girona da tam tersi. Çok iyi bir sezon geçiriyor. Çok iyi bir sezon başlangıcı yaptı. Ve bence bu maçın favorisi. 2 galibiyet 1 beraberlikle oynuyor deplasmanda. Ligde 2. sırada şu an. Her maç muhakkak gol atıyorlar. Herkese gol atabiliyorlar. 2 tane ortalama gol atıyorlar şu ana kadar. Son 5 maçında en az 2 gol atmış. Bu arada karşılıklı gol varımız geldi Hatay maçında. Evet arkadaşlar, bu da canlı tercihimiz olsun derken güzel bir şekilde gelmiş oldu. Evet efendim. Nordsjælland gol iptal. Nordsjælland maçında 2 gol bekliyorum ama Varnamo maçında karşılıklı gol var bekliyorum. Ya da 1.5 üstü. Bakalım hala Varnamo Sirius mücadelesi. Bakalım hala bekliyoruz. Karşılıklı gol var beklediğim için 1.5 üstü olarak da yurt dışı kuponumuz da var. Bakalım gelecek mi? Bugün biraz az maç var. Dikkatli mislilerle oynuyoruz. Yani yurt şeyleri, kuponları verirken de özellikle onlara dikkat ettik. Şimdi gelelim Villarreal Girona mücadelesine. Riskli tercihim Girona 2 gol atar arkadaşlar burada. 1.95 orandan. Maçın karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Villarreal kendi evinde atabiliyor. Burada da atabilir diye düşünüyorum. Girona'ya da atar. Çünkü Girona'da gerçekten hem ilk golü yeme gibi bir alışkanlığı var. Gol yiyorlar. Ama o golü iyi savunuyorlar. İlk yarı karşılıklı gol varı 3.23 oran. Bu da sürpriz tercihim arkadaşlar. Mesela bu maçın ilk yarı karşılıklı gol varı Real Madrid ilk yarı 0'dan 1 gibi. Hani o şekilde şey yapan sürpriz kupon deneyenler için denenebilir. İlk yarı 1.5 üstü 2.03 oran. Bir tık riskli bence ama ilk yarıdan da 1.5 üstü olabilir. Çünkü ilk yarı karşılıklı gol var olma ihtimali var. Ki en son mesela Girona maçı 2.5 üstü olmuştu. Villarreal maçı 1.5 üstü olmuştu. Son iki maçında da 1.5 üstü oldu galiba yanılmıyorsam Villarreal'in. İlk yarılarında gol alan takımlar isteyen düz ilk yarı 0.5 üstü alabilir. Ama dediğim gibi 2.5 üstü ve karşılıklı gol var bekliyorum bu maçtan. <clears throat> O da 1.49 oran. Girona'yı galibiyete yakın görüyorum. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Evet, gelelim Perşembe gününe. Pardon, Çarşamba gününde aslında İtalyalar falan da var. Onları almadım. İtalya'yı hala izliyorum çünkü net değil kafamda. Bakıyorum mesela Milan Cagliari ile oynuyor. Milan artık Cagliari'yi de yenemiyorsan bu sene şampiyonluğun adayı olma. 1.40 oranı mesela Milan'ın kazanırının.
Atalanta maçı var. Atalanta kazanır diye düşünüyorum. Hellas Verona ile oynuyor. Verona iyi defans yapıyor ama gol atma sıkıntısı çeken bir takım. 1-0 2-0 Atalanta kazanır diye düşünüyorum. Ama henüz dediğim gibi kontrol ediyorum. Canlı da bakıyorum. O canlı da değerlendiriyorum. O yüzden mesela ücretli Telegram gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl butonuna özel. Katıldan bize abone olabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Ya da katılın Telegram grubu olan sekmeleri var iki tane. Onlardan birine ya VIP canlı gruba ya da sponsor gruba gelebilirsiniz. VIP canlı grup günlüğü 10 liraya geliyor. Aylık 300 lira. Sponsor grubumuzda günlüğü 22,5 liraya geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Devam edelim. Perşembe gününe gelmeden Inter 2 gol atar mesela Sassuolo'ya. Kazanır mı bilmiyorum. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.24 açmışlar. Sassuolo da gol atar diye düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var ve üst mesela Inter maçında. Beklentim o şekilde. Napoli'ye hiç güvenmiyorum mesela. Napoli maçı beraberlik olabilir. O şekilde görünüyor. Lazio'ya güvenemiyorum. Bir maç öyle bir maç böyle. O yüzden İtalya'yı biraz daha izliyorum. Gelelim Perşembe gününe. Perşembe günü de Fenerbahçe ile, bu arada hiç bakmadım ben yayında mıyım acaba falan. <laughs> Hemen bir kontrol edeyim ama büyük ihtimalle sıkıntı yoktu. Çünkü deneme yapıyorum öncelikle. Deneme yaptıktan sonra başlıyorum yayına. Perşembe günü de Fenerbahçe maçı var arkadaşlar. Fenerbahçe'de Başakşehir'le oynayacak. Ben Fenerbahçe'nin serisini devam ettireceğini düşünüyorum Başakşehir karşısında ki Galatasaray karşısında Başakşehir'i izledik. Çok da şey yapamadığını, tutunamadığını maça, pozisyonlar, çok net pozisyonlar bulamadığını söyleyebiliriz. Fenerbahçe'de golü attıktan sonra savunma gibi bir özelliği var. Özellikle deplasmanda biraz daha öyle oynatıyor İsmail Hoca. Ama kendi evinde oynadığı maçlarda genel olarak 2.5 üst oluyor maç. Maç sonucu 1 ve 1.5 üst 1.43 bence ideal tahmin olur. 2 tane atar kendi evinde diye düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve karşılıklı gol var. Bu da Çağdaş Atan etkisinden dolayı. Çağdaş Atan'ın yeni gelmiş olması teknik direktör olarak bence bu durumu etkileyebilir. Maç sonucu ve karşılıklı gol var. 2.15 oran arkadaşlar. Bu şekilde de riskli tercih olarak değerlendirilebilir. Ama düzü maç sonucu 1 ve 1.5 üstü olur. Kendi evinde seyircisinin önünde Fenerbahçe Başakşehir'i 2-1 gibi yener diye düşünüyorum arkadaşlar. Skor tahminim de bu şekilde olacak. 2-1 ya da 3-1. Hani bunlara skor denemesi yapılabilir. Neden olmasın diye düşünüyorum. Gelelim Basel-Luzern mücadelesine. Perşembe gününün gollü maçlarından bir tanesi. Burada aslında Luzern galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Luzern çünkü çok daha iyi oynuyor şu ana kadar. Basel herkesten 2 gol yiyor ortalama. Kendi evinde de aynı şekilde.
3 maçta 8 gol atmış, 6 gol yemiş. Bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyor. Ve bu sene savunmada çok büyük sıkıntılar çekiyorlar. Çünkü zaten bir de yetenekli oyuncularını da transferde kaptırdılar. Böyle bir özellikleri de var Basel'in. O yüzden ligde şu an 11. sırada. Luzern de ligde 2. sırada arkadaşlar. Young Boys'un ardından 4 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynuyor. 10 gol atmış, 6 gol yemiş bir Luzern var ve deplasmanda 2 gol yedi şu ana kadar. 2 gol yedi, 2 gol attı. Böyle az gollü maçlar oynuyor. Bu maçta da ben 2 tane Luzern'den gol bekliyorum. Luzern'in kazanmasını bekliyorum ama Basel maçlarındaki o standardı bozmak istemiyorum. Karşılıklı gol var ve üst bu maçta da denenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da düz 2.5 üstü. Çünkü Basel her maç 2 tane yiyor en azından. Devam edelim. AZ Alkmaar'la Heracles mücadelesi var. Heracles geçen sene lige çıkarken inanılmaz, inanılmaz şeyler yaparak geldi. Zwolle ile beraber alt ligi domine ederek geldiler ve üst ligde de hiç fena iş çıkarmıyor. 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyeti var şu ana kadar. 7 puan toplamış. Bence iyi bir performans lige yeni çıkmış bir takım için. AZ Alkmaar ise PSV ile beraber ligin zirvesinde 5'te 5'te devam ediyor ve şu ana kadar toplamda 2 gol yedi sadece. Yani maçları böyle 2-0 3-0 kazanıyorlar. Golü attıktan sonra çok saldırmıyorlar. Defansta bekliyorlar. Zaten yetenekli oyuncuları var. Pavlidis gibi önemli oyunculara da sahipler. AZ Alkmaar bu maçı kazanır bence Heracles karşısında. Handikaplı kazanır diye düşünüyorum. Hani 2-0 3-0 diye düşündüğüm için. Ya da belki 3-1. Heracles de çünkü golcü bir takım. Handikaplı bir 1.52 ya da düz maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 1.43 orandan AZ Alkmaar maçında da tercihim bu şekilde olacak. AZ Alkmaar kazanır. Yurt dışından değerlendirenler düz AZ Alkmaar kazanır da değerlendirebilirler diye düşünüyorum. Güzel maçlar var. Perşembe günü başka maçlar da var. Mesela işte Saint-Gilloise maçı var. FM Kulüp Brugge, Genk, Valerenga Bodo. Bazılarını henüz şey açmamışlardı. Valerenga Bodo maçı zaten yeni oynandı. Bodo Valerenga olarak. Şimdi Valerenga Bodo olarak oynanacak. Yine aynı şeyler olur. Karşılıklı gol var, üst olur. Bodo yine kazanır diye düşünüyorum Valerenga karşısında. Onları da canlıda ve katıl gruplarında değerlendiririz Perşembe günü. Bakalım kimler gelmiş, hemen onlara da bir merhaba diyelim. Sonra da yavaş yavaş videoyu kapatalım efendim. Davut Uvarov gelmiş. İyi akşamlar demiş. Onur gelmiş. Selamlar demiş. Kuarov galiba. Karov. Davut Karov. Da öyle de olabilir. Penaltı verecek galiba. Evet, penaltı, el var dedi.
Ha, ters el var verdi. Penaltı vermedi. İlginç. Evet. Ahmet gelmiş. Adana 2-1 Beşiktaş maçına demiş. Davut. Video bittikten sonra skorları söylerseniz, yazarsanız daha güzel olur arkadaşlar. Bu arada Elfsborg son dakikada bir gol attı. Onur gelmiş. Barça 5-1 demiş. Neden olmasın. Adana'da çok eksik var. Kırmızı kartlardan Beşiktaş kaybetmez, 0-2 çifte şans denenebilir ama işte o tek kaleci var ya. Yani öyle olduğu zaman ben tırsıyorum o işten ve Adana Demirspor'un ev performansı iyi gerçekten. Ve 9 kişiyle Kasımpaşa'ya yaptıklarını 11 kişiyle Beşiktaş'a da yapabilirler. Geçen sene gerçi yenilmedi Beşiktaş biliyorsunuz. 2 maçı da kazandı. Deplasmanda 4-1, kendi evinde 1-0 kazandı. Adana Demirspor'da gol yiyen bir takım. O yüzden karşılıklı gol var üst alın. Üzülmeyin. Tarafına bulaşmayın diye düşünüyorum. İstanbulspor'da teknik adamı da yolladılar. Galatasaray handikap yapar, 3-0 alır demiş. Ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Fatih Tekke gittiyse. Fenerbahçe Başakşehir maçında skordan ziyade kartlara oynanır diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin maçlarında seri bir şekilde Sirius golü atıyor. Seri bir şekilde kart geliyor Fenerbahçe'ye demiş. Yani bütün takımlara geliyor hemen hemen. Bak bu maçta da mesela bir sürü kart çıkıyor. Bazı hocalar, yani hakemler öyle çok kart çıkartabiliyorlar. Fenerbahçe Başak onu söyledik Ahmet. Newcastle Manchester City maçı 3.5 üst ya da 4.5 üst olur gibi 3-2, 2-3 skorlar görürüz demiş. Yani 1-0 Manchester City kazanır, üzülürüz yani. Çünkü kupa maçı, kupa maçlarına girmeyeceğim. Canlıda değerlendireceğim. Bir şeyleri de görmek lazım. Takımda kimler var, kimler yok onları görmek lazım. Ondan sonra değerlendirmek lazım kupa maçlarını. Mehmet Kır gelmiş. Kolay gelsin demiş. Eyvallah kardeşim. Hiç görmedim o maçlara. Trabzon AEK var. Trabzon Bodrum var demiş. Evet. Bodrum ilk yarı gol atar. Hala devam ediyor. Bakın geçen sene çok öneriyordum bunu. Hem radyoda öneriyordum. Radyodan takip edenler varsa hem kanalda da öneriyordum. Bodrum ilk yarı yine golünü attı arkadaşlar. Penaltı olurun oranı 2-0-3 Fenerbahçe maçında denenebilir gibi diyor. Olabilir yani, neden olmasın. Fenerbahçe çok ceza sahasında oynayacaktır kendi sahasında. Dün Freiburg bitirdi beni. Hafta içi de Beşiktaş demiş. Aynen, Beşiktaş maalesef Kulüp Brugge maçında hepimizi bitirdi. Altay 1-1 yaptı arkadaşlar bu arada. Altay Bodrum 1-1 oldu. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hani izleyenlere şöyle bakayım. Canlıda değerlendirilebilecek bir şeyler varsa onlardan da bahsedeyim. Mesela şöyle bakalım.
North Zealand maçı 0-0 devam ediyor. İnanılmaz. Cluj Rapid Bükreş 1-1. Galway Finn Harps maçı var. Galway ilk yarıyı kazanır arkadaşlar. İlk yarıdan gol atar diye düşünüyorum. Hatta Galway'den ilk yarı 2 gol bekliyorum ben. Açıkçası Galway Finn Harps mücadelesi İrlanda'da. Young Ajax FC Eindhoven ilk yarı 0.5 üstü olmuş. AEK maçı 1-1. Bohemian Shelbourne maçı var. 2-3 gol bandında biter diye düşünüyorum. Dundalk Cork City hiç girmem. St. Patrick Drogheda'yı yener diye düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. St. Patrick Drogheda. St. Patrick evinde iyi bir takım. Şöyle bakalım. Başka Galway Wexford'la Longford maçı var. Bu maçın da 2-3 golde biteceğini düşünüyorum. Longford biraz daha savunma takımı. Sion Thun maçında karşılıklı gol var beklerim. Karşılıklı gol var 2.5 üst bile olabilir. Thun atar çünkü Sion'a diye düşünüyorum. Şöyle baktım, canlıdan değerlendirilebilecekleri de söylemiş olduk efendim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Cuma'ya görüşürüz. Cuma cumartesi videosu yapacağım sonra biliyorsunuz. Orada görüşürüz. Hemen şöyle yapalım.